Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size kendi tasarımım olan bir modelin nasıl yapıldığını tarif edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok zarif bir model arkadaşlar. Bu şekilde ilmekler için bu büyüklükte kalem kullandım. 5 veya 6 numaralı şiş kullanabilirsiniz siz arkadaşlar. Dondurma çubuğu da kullanabilirsiniz. Kalem standart olduğu için bu büyüklükte bir kalem kullandım. Evet, şimdi modelimizin yapım kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yapmış olduğumuz kirpikli trabzandan arasına 12 tane ara mesafesi olarak veriyoruz. Şöyle arasına bir zincir çekerek bir defa tığımın başını doluyorum. Ve sıradaki tığ battımın içine arkadaşlar girip 2, 2 alarak bu şekilde bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 4 zincirimi buraya kapattım bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Hemen yandaki tığ battım arkadaşlar girip 2, 2 alarak bu şekilde boş bir trabzan yapıyorum. Kirpiksiz boş bir trabzan. Bir zincir çektim, bir defa doladım, sıradaki tığ battıma girdim, 2, 2 aldım. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya bir kirpik yaptım. Bu şekilde arkadaşlar şimdi yuva yapıyoruz çiçeğimize. Bir zincir çektim, yine boş bir trabzan yaptım. Bunun üzerine 9 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle arkadaşlar çeviriyorum. Bakın burada yapmış olduğum boş trabzanın tepesine kapatıyorum. Bu şekilde buraya bir yuva yapmış olduk. Şimdi bir zincirle düz yüzüne tekrar arkadaşlar döndüm. Yapmış olduğum bu 9 zincirli yuvanın içine girip bir tane sık iğne yaptım. Bir zincirimi çektim, ipimi uzattım. Hemen arkadaşlar buraya aparatıma, kalemime taktım. İlk başta bir zincir çekmemin sebebi arkadaşlar dibinde bir sık iğne, bir de üzerine bir zincir, iki tane zincirimiz olmuş oluyor. Tekrar yuvaya girdim. 1, 2 tane arkadaşlar sıkı sıkı zincirimi çekip ilmeğimi bu şekilde arttım. Tekrar yuvanın içine giriyorum. Bu şekilde buraya 10 tane ilmek toplayacağız. 1, 2 zincir, 3 oldu.
2 zincir, 4 oldu. Tek zincir çekince açılmalar oluyor arkadaşlar. Püf noktası olarak buna dikkat edin. 2 zincir ilmeklerimizi kalemimizi sıyırdığımız zaman kalıp gibi kalıyor. Tek zincir yerine her zaman buraya 2 tane zincir çekmeyi tercih edin. Bir zincir dibine ipimizi sıkılıyor. İkinci zincirimiz de ilmeğimizi tutuyor arkadaşlar. Bir zincir yerine 2 zincir çekilirse işimiz daha güzel, daha sağlam oluyor. 1, 2 zincir taktım. 6 oldu. 1, 2 zincir, 7 oldu. 1, 2 zincir, 8 oldu. Bu şekilde arkadaşlar 8 tane topladık. Son 2 tane daha ilmek toplayalım. 1, 2 zincir, 9 oldu. Şu şekilde. Tekrar bu 9 zincirli yuvaya girip son ve 10. ilmeğimi alıyorum. 1 ve 2 zincir. Taktım kalemimi. Şu şekilde tekrar girip buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sık iğne kaymaması için şu şekilde 2 tane sık iğne, bir tane de trabzan seviyesine inerken bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bir tane de zincir çekip bir defa doluyorum. Hemen yandaki tığ battıya 2 2 alarak trabzan yaptım. Artık arkadaşlar ilmek meselemiz bittiğinde hemen bu kirpikli trabzanlarımızın yapımına geçiyoruz. Bugün konuşamıyorum arkadaşlar. <laughs> Geçiyoruz. Herhalde şekerim mi yükseldi, dilimi tuttu. Bu şekilde 2 2 alarak küçük trabzanlar yapıp üzerine 4 tane zincir, zincirimi hemen bu trabzanıma sık iğne ile bağlıyorum. Bir zincir, bir defa doluyorum. Yandaki tığ battıya girip 2 2 olarak alıyorum. 2 3 4 zincir. Trabzanımı hemen bu şekilde sık iğne ile bağlıyorum. Bir zincir. Bakın arkadaşlar çok hoş ve zarif oluyor. Hemen bu şekilde arkadaşlar kalemimizden de sıyırıp şöyle sola doğru yatırıyorum ki ilmeklerimiz hep aynı hizada açılmalar olsun diye. Bu şekilde arkadaşlar şimdi açtık. Ara mesafesine de 10 tane, 12 tane kirpikli trabzanlarımızla yapacağız. Sonra çiçeğimizin arkadaşlar yapım kısmına nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Evet arkadaşlar, biraz karanlıktı sanki. Işığını açtım ama inşallah daha bir net çekim olacak. Bu şekilde ilmeklerimizi, 10 tane ilmeğimizi hazırladık. 2 tane ilmek alacağım arkadaşlar. Bu şekilde mor renk yapacağım ikinci rengimi de.
1, 2. İkisini birden bu şekilde çiçeğime yuva yapıyorum arkadaşlar. Bakın sık iğne ile iki yeşil ilmeğimi bu şekilde yuva yaptım. 1, 2 zincir. Bir defa tığımın başını doladım. Yapmış olduğum bu sık iğne ile girmiş olduğum yuvayı arkadaşlar şimdi 1, 2. 2 tane ilmeğim tığımda. Tekrar bir defa doluyorum. Yine aynı şekilde 1, 2. Şimdi arkadaşlar 2, 2 alarak bu şekilde ilmek sayımı bitiriyorum. Burada 3 tane zincirimle beraber trabzanım olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde sanki sonuncu trabzanımız hem sağa doğru meyil etmesini sağladım. Üst üste güller bu şekilde daha güzel duruyor. Normal trabzan yapsaydım arkadaşlar öne doğru gelecek ve birbiri üstüne yığılma olacaktı. Ben de bu taktiği sizler için uğraşıp buldum arkadaşlar. Bu şekilde bakın sağa doğru meyil ediyor ve asla çiçeklerimiz birbiri üstüne binmiyor. Normal trabzanda daha çok birbiri üstüne binerdi. Bu kirpikler birbiri aralarına geçerdi bu şekilde. Evet, tekrar modelimize geçelim. İki defa tığımın başını doluyorum. Yeşil yuvaya giriyorum. Şöyle arkadaşlar bol alın. Uzun olması için bol alıyorum. 2, 2 ve 2 alarak bakın sona kadar bu şekilde bol alarak geldim. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. 5 zincirimi buradaki son yaptığım trabzanıma kirpik olarak kapattım. Sadece ilk zincirim 5, diğerleri 4 olacak. Hemen yanına bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sık iğnemin yanına kirpiğimi kapatıyorum. Yanına hemen bir sık iğne. 4 zincir. 4 zincirimin yanına hemen bir sık iğne. Onun yanına da bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Toplamda arkadaşlar kirpik sayımız 4 tane. Dördüncünün sık iğnesini de yeşil yuvada yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın. Şimdi geçiş köprüsüne bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hiç çekmeseniz de olur ama ben yine de bir tane ayrılmak açısından birinci yuvadan bir tane çekiyorum. Bakın arkadaşlar ilmeklerimiz iki zincir çektiğimiz için nasıl güzel duruyor. Kalıp gibi duruyor. Hiç bozulmadan, birbiri içine geçmeden. Bir zincirle kalemime taksaydım bu kadar güzel durmazdı belki arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ikisini birden aldım. İkinci yuvayı bu şekilde geçiş yaptım. 1, 2 zincir, bir defa doluyorum. Yaptığım bu yeşil yuvaya girip 1, 2.
İki seferde çektim ve tığımda iki tane arkadaşlar ilmeğim var. Yine bir defa doluyorum. Yeşil yuvaya girdim. 1, 2. Şu son çekiş arkadaşlar güzelliği veren son 2 2 alışımız. Bu trabzanlarımızı hoş tutan, görünümü güzel sağlayan son iki çekiş bakın. Böyle sanki damlacık gibi oluyor. Çok hoş oluyor. İki defa tığımın başını doluyorum yine arkadaşlar. Yeşil yuvaya girip 1, 2, 2, 2 alarak bu şekilde sonuncu trabzanımı normal bir trabzan şeklinde yapıyorum. Çünkü bu ay görünümü vermek için kirpiklerim için yuva hazırladım. 1, 3, 4 ve 5 zincir. 5 zincirimi bu son yaptığım trabzanıma kirpik olarak kapattım. Yanına hemen bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer sayılarım 4. Sadece ilk kirpik sayım 5. O da dönerken bir tane arkadaşlar eksik yediği için bakın normalde 5 ve 4 aynı seviyede. O yüzden aynı seviyede olması için 5 çekiyorum. 4 zincir. Kapattım. 3. kirpik olarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Sonuncu kirpiğimi de bu şekilde yapıyorum. Onun sık iğnesini dibine değil yeşil yuvaya yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde şöyle göstereyim daha net anlaşılsın. Evet arkadaşlar. İki tanesini yaptık. Şu ikileri de aynı şekilde olduğu için fazla vaktinizi almasın. Ben yapayım. Sonuncuyu yine beraber yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sonuncuyu dediğim gibi beraber yapacağız. Bir tane zincirimi çektim ve son kalan iki ilmeğimi de şöyle üst üste aralarından geçiyorum. Sık iğne ile buraya bağlıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya aynısından yapalım bakalım. İki zincirimi çektim. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. 1, 2. Diğer iki ilmeğim tığımda arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 2, 2 olarak bu şekilde arkadaşlar trabzanımızı kapatıyoruz. İki defa tığın başını doluyorum. Yine yeşil yuvanın içine girip 1, 2, 2, 2 olarak aldım sonuncu trabzanı. Bu şekilde. 1, 3, 4 ve 5 zincir. Kapatıyorum arkadaşlar kirpik olarak buraya. Hemen yanına bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya kirpiğimi kapattım. Hemen yanına bir sık iğne. 4 zincir.
Hemen yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Kirpiğimi kapattım. 4 tane kirpik olunca arkadaşlar sık iğnemi yuvada yapıyorum. Yine bir zincirimi çektim arkadaşlar. İpimi kopardım. Bu şekilde ipimi hemen yakıp arkada geliyorum. Evet arkadaşlar, kendim tasarladığımdan mı bilmem ama model çok hoşuma gitti. Ütüye giden de bir model arkadaşlar. Bu çimen yuvası da çok hoş oldu. Çok zarif oldu gördüğünüz gibi. İnsan kendi tasarlayınca mı arkadaşlar çok hoşuna gidiyor bazı şeyler. Çok zarif gözüküyor gördüğünüz gibi. Evet, modelimiz bu şekilde. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.